Arkadaşlar merhaba, ben Gül. A yüz bir iki Ekim kataloğu çıktı. Birçok gıda ve temizlik ürünlerinde indirim var. Hep birlikte inceleyelim. Aldın aldın ürünlerinde ilk sırada Namet Dana Kangal Sucuk var. beş yüz gram yüz doksan dokuz lira. Lezita lezzetli piliç salam bin gram elli dokuz lira. Danone laktozsuz süt bir litre yirmi yedi lira. Altınkılıç kefirim çilekli kefir bir litre kırk dokuz lira. Fest dondurulmuş patates bir kilogram yüz yirmi beş lira. Has tavuktan dondurulmuş bonfile var bir kilogram yüz altmış beş lira. Kuzucu az yağlı beyaz peynir bir kilogram yüz yirmi beş lira. Kuzucu lor peyniri de indirimde bir kilogram kırk dokuz lira. Coco Pops mısır gevreği yedi yüz gram elli dokuz lira. Eti Alaska Frigo sütlü dondurma yirmi yedi lira. Peynez süzme beyaz peynir iki yüz elli gram otuz yedi lira. Tarabya kolot peyniri beş yüz gram yüz yirmi beş lira. Sivas Bal Birliği çiçek balı bin beş yüz gram yüz kırk dokuz lira. Arbel yerli pilavlık pirinç beş kilogram, bunun fiyatı da yüz kırk dokuz lira. Kühne acılı köz biber altı yüz yetmiş gram altmış dokuz lira. Godella kakaolu fındık kreması bir kilogram seksen beş lira. Verona sebzeli noodle beş elli. Sinangil doruk buğday unu on kilogram yüz elli yedi lira. Teremyağı gurmeden ikili ekonomik paket kaymaklı margarin var kırk beş lira. Molfix çocuk bezi çeşitleri iki yüz doksan dokuz lira. Sofio bebek şampuanı yedi yüz elli mililitre kırk beş lira. Yetiş yumuşatıcı çeşitleri dört litre yetmiş dokuz lira. Komili sıvı sabun çeşitleri dört litre altmış yedi lira. Sufi kendinden sıkmalı mop da geliyor iki yüz dokuz lira. Logi tuvalet kağıdı iki katlı on altı adet yetmiş dokuz lira. Logi'den kağıt havlu da var iki katlı altı adet elli beş lira. Yetiş çamaşır suyu çeşitleri dört kilogram yetmiş dokuz lira. Kapi narenciye aromalı içecek bir litre otuz iki lira. Ben Organik kırmızı yüzde yüz meyve suyu yetmiş beş lira. Akmina karpuz çilek maden suyu altılı fiyatı kırk lira. Eker efsane yoğurt bin iki yüz elli gram elli dokuz lira. Tukaş ekonomik set altı yüz elli gram elli beş lira. Efor demlik poşet çay yüzlü fiyatı elli beş lira. Torku süt bir litre on dokuz lira. Milka çikolata çeşitleri otuz dokuz lira. Rexona avantajlı paket altmış dokuz lira. Solo yüzey temizleme havlusu kırk dokuz lira.
Yumoş yumuşatıcı çeşitleri bin iki yüz mililitre seksen dokuz lira. Bingo beyaz ve renkliler için toz deterjan üç kilogram doksan dokuz lira. Rinso sıvı deterjan çeşitleri bir buçuk litre elli beş lira. Arkadaşlar, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, beğeni atmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın.